The Crew 2'ye hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere bir şey göstereceğim. Evet, kapaktan da anladığınız üzere zaten bugün size helikopter göstereceğim. Helikopter sürebiliyoruz zaten bildiğiniz gibi bu oyunda. Onun öncesinde yeni gelen güncellemenin özelliklerinden bahsedeceğim. Oyunda önceki sorunların hepsi kalkmış diyebilirim. Yani az çok vardır tabii ki de sorun. Böyle oyundan atma gibi sorunlar var. Onları fark ettim. Oyundan atıyor. Ama bu şeyler falan değişmiş. Bakın yukarıda mail kutusu falan var. Yani tam FPS'in altında mail kutusu var. O normalde büyüktü. Birazcık büyüktü. Onu kapatıp açabiliyorduk. Onu küçültmüşler. Onu büyük bir ihtimal ayarlardan tekrar büyütebilirdiniz. Tam emin olmamakla birlikte söylüyorum bunu. Burası benim garajım. Burada Nissan'ımız var. Hemen lafı fazla uzatmadan o zaman helikopterimizin yanına geçelim. Şöyle tıklayalım. Living Room diyerek ana katımıza geçelim. Evet, helikopterimiz burada. Şimdi helikopterimizi süreceğiz. Modifiye seçeneği yok. Şöyle bakalım hatta isterseniz. Dur bir dakika. B'ye bas. Bu şekilde sadece iki tane renk seçeneği var. Ben bunlara dokunmadan direktmen helikopterimizi şimdi buradan Enter'la sürmeye çalışacağım. Evet. Yerimizin uçak kalkış, yani helikopter kalkış yerinden, pistinden kaldırıyoruz şöyle. W ile kaldırıyoruz. Bir daha C'ye basarak kamerayı uzaklaştırabiliriz. Shift'e basıyoruz. İlk helikopter böyle bir kafayı dikiyor. <laughs> Tam böyle değil abi. Shift'e basıyorsunuz, biraz hızlandıktan sonra o kendisini düzeltiyor arkadaşlar. Sonra gideceğiniz yere gidebilirsiniz. ASD, E, Q ve E bu şekilde dönüşler almanızı sağlayabiliyor helikopterle. Bu şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. Helikopterle gezebilirsiniz. Biliyorsunuz açık bir dünya oyun. Açık bir dünya oyun yalnız. Açık dünya oyun. Her yere gidebiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz bu oyunda. Onun için çok güzel diyebilirim ya. O yüzden bayağı bir bize nimet bu oyun. Şimdi şöyle bırakıyorsunuz W. O kendi hızıyla beraber gider. Ama siz biraz daha hızlı gitmesini istiyorsanız W'ye basabilirsiniz. Olmadı. Nos'unu da açabilirsiniz biraz daha hızlı gitmek istiyorsanız. Bu şekilde gezintilerinizi yapabilirsiniz. Hatta ters takla bile attırabilirsiniz yani. Bakın. Böyle ters taklalar falan da atabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Tamamen özgürlük sizin elinizde abi. Helikopter nasıl alınıyor? Bunu da hemen sizlere göstereceğim. Şimdi helikopteri almak için ilk önce şuradan aktiviteler kısmından, arkadaşlar şunu bir kapatalım. Aktiviteler kısmından offroad seçeneğindeki Şunları mesela 100, 100, 100 yapıyorsunuz. Bir tane şey Ultimate seviyesi var. Ultimate seviyesi şeye gelmesi lazım. Orada bir seviye var. O seviyeyi geçtikten sonra helikopter zaten açılıyor. Mesela göstereyim ben sizlere. Şimdi şöyle bir dakika abi. Şöyle bakalım. Witches diyelim. Aa, bir dakika. Kataloğa gelelim arkadaşlar. Proto helikopterimizin şeyi markası. Bu şekilde mesela HQ. Go to HQ diyelim. HQ'ya gidelim. Normalde o helikopterin üstüne tıklayıp gidebiliyorsunuz. Bende olduğu için gidemiyorum şu anda. Go to HQ dediğiniz zaman direktmen sizi oraya atacak. Evet, bu şekilde geliyorsunuz. Burada uçaklar falan var. Helikopter şurada bir yerde. Helikopter nerede la? Aa, helikopter yok. Aynen, helikopter yok. Helikopter var da neredeydi acaba? Şimdi ben... He, tamam buldum. Şurada. Bakın şimdi ben size bir şey göstereceğim de onu arıyorum, onu bulamadım. 2 saattir onu arıyorum. Acaba her yerin şeyi değişik mi? Olabilir. Ultimate seçeneği var ya arkadaşlar. Ultimate seçeneğini arıyorum şu anda. Ultimate neredeydi acaba? Nerede? Bir yerde yazıyor Ultimate ama. Onu bulmak lazım. Ha, bakın. Şimdi bakın buranın Ultimate'i değişik. Şu Ultimate seçeneği var ya, şu Ultimate seçeneği dolduktan sonra arabanızı girip alabiliyorsunuz. Yani uçağı, helikopterinizi gidiyorsunuz böyle bu şekilde. Direkt Enter'a bastığınız anda sizin oluyor. Direkt Enter'a basıyorsunuz, sizin oluyor. Ha, böyle bir özelliği var. Şimdi şöyle biz tekrar helikopterimize geçelim. Kusura bakmayın tam açıklayıcı gösteremedim. Çünkü bu oyunda her aracın değişik değişik yerleri olduğu için bir nevi yani gösteremedim diyebilirim. Şimdi şöyle buradan nasıl çıkacağız lan biz? Dur abi, şöyle yapalım. Şu şekilde şu tarafa geçelim. Hatta şöyle yapalım. Travel to diyelim. Bakalım neyle geliyoruz. Evet. Offroad aracımızla beraber çıktık yola. Şimdi helikoptere tekrar geçeceğim. Çok güzel araçlarım var. Mesela şeyi de aldık. Ferrari FXX aracını da aldım. Abi bunun tipi yeter ya. Baksanıza şuna. Beni bırakın, siz oyuna bakın arkadaşlar.
Çok güzel bir oyun ya vallahi billahi. Arabalar efsane zaten. Neyse, helikopteri birazcık daha kullanalım. Daha sonrasında vedamızı ederiz. Ben sadece sizlere bunu göstermek istedim. Şimdi şöyle tekrar helikopterimize geçelim. Bu arada özel yarışlar geldi. Dediğim gibi yeni yarışlar da eklendi. Onları da şöyle F10'la hemen sizlere göstereyim. İkon 55'teyim bu arada. Aktiviteler kısmından Street Race'e girin. Burada Hypercar yarışlarına şu ikisi yeni eklendi. Daha sonrasında hemen bakalım şurada. Bir tane daha var bundan yeni eklenen aralarına. With Rock Hills arkadaşlar, şu yarış yeni eklendi. Aynen, bu yarış yeni eklenmiş olması lazım mı acaba? Bu muydu? Şunlar mıydı? Şunlardan ikisi, şunlardan birisi arkadaşlar yeni eklendi. 3 tane yarış eklenmiş oldu Hypercar'a. Yine değişik yarışlar falan vardır. Bu arada 3 seçenek oldu yarışlar. Ne hikmetse ben ilk defa mı görüyorum yoksa hatırlamıyor muyum bilmiyorum ama 3 seçenek haline çıktı. Vardır büyük bir ihtimal 3 seçenekli haline. En fazla kazandıran yarış bu. 315 BP alıyorsunuz tek bir yarışınızda. Bu da gerçekten para kasmak için güzel bir şey ama yarım saat bir yarış yapmak zorundasınız. Öyle bir sıkıntısı var. Dediğim gibi bu Offroad'u 78, bakın şu Ultimate falan diyor ya. Ultimate 16, Ultimate 34'te şu anda, bu Ultimate 78'de arkadaşlar. Ultimate 60 herhalde büyük bir ihtimal. 60'ı vurduğunuz anda helikopterinizi satın alabiliyorsunuz. O zaman helikopterle şöyle biraz daha gezelim. Abi bir dakika dur. Bir dakika kardeşim. Şöyle bir dönelim. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. The Crew 2'yi eğer isterseniz, devamını isterseniz çekmeye çalışırım. Çünkü gerçekten severek oynadığım bir oyun. Hadi canım. Helikopterle geçmek sayılıyor mu? Bu da iyiymiş ya. Helikopterle geçtik, saydı adam. Var mı? Var mı böyle bir şey ya? Şahitlerim var abi. Helikopterle geçtim. Şahitlerim var. Bana ne? Ben ilgilendirir mi? İlgilendirmez tabii ki de.
So you're the champion. Feels good, doesn't it?
Evet. Bu şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz.
Damn right it should.
Çok eğlenceli ya.
You earned it.
Vallahi helikopter kullanması, onu kullanması, bunu kullanması, böyle çeşitlilik olması çok güzel en azından.
But just because you're at the top of the mountain doesn't mean you should stop. You got a crown to defend.
Diğer oyunlarda olmayan özellikler bu The Crew 2 oyununda var.
And there's plenty of races out there where you get the urge to run. Just remember, getting to the top's the easy part.
Bilmeyen arkadaşlarımız varsa da haberiniz olsun. Bazı hafta sonları ücretsiz olabiliyor.
Staying there, that's gonna be hard.
Oyunu 43 GB sananlar oluyor mesela. 43 GB falan kim indirecek, onu oynayacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Oyun kendisi 21 GB olduğunu sizlere öyle söyleyeyim. Ben en azından Steam üzerinden öyle gördüm. Steam üzerinden de öyle gördüm. Uplay üzerinden de aynı boyutlarda. Fark eden bir şey yok. İkisi de 21 GB. Steam'den de alırsanız 21, Uplay'den de alırsanız 21. Ama zaten Oyun güzel arkadaşlar. Ön yargılı davranmayın hiçbir zaman. Ben bunu kesinlikle devamlı söylüyorum size. Ön yargıyla hiçbir şeye gelinmez, varılmaz. Haberiniz olsun. Şimdi helikopterimizi şuraya bir yere indirelim. Daha sonrasında vedamızı ederiz. Hatta şöyle şu tarafa bir yere doğru gidelim. Şuraya indirelim helikopterimizi. Daha sonrasında hemen vedamızı edeceğiz zaten. Şimdi şöyle bir... Okey. Tamam. İşte budur. Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Helikopteri sizler de alıp sürebilirsiniz öğrendiğiniz kadarıyla. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.